Herkese selamlar arkadaşlar, ben Niyazi. Ee, bu benim ana hesabım. AKSARAYLIVLR Y T B. Ee, kariyere girince elmas iki. Şöyle de yapalım. Kariyere girince elmas iki yüzde sıfır. Ee, gördüğünüz gibi burada da kariyer var. Ee, şimdi benim ana çarım bu. Benim rankım elmas iki ama peak rankım yücelik iki. Ee, şimdi benim bir şeyim var. Kardeşim var. O da Kangal olarak geçiyor. Ee, onun çarı da şurada. Kangal olarak hemen. Aha, e, burada. Kangal kariyerini görüntüle. Yücelik üç, yüzde on arar. Yani şöyle bir video çekmek istedim. Elmas iki, Yücelik üçte sırıtır mı? Bakalım nasıl bir video gelecek. Ee, izlemede kalın. Teşekkür ederim. Videoyu hiçbir tarafını atlamadan geçin arkadaşlar. Bakalım ben Yücelik ikide sırıtacağım mı? Hadi videoya geçelim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim.
Evet arkadaşlar, diğer şeye geçtik. Ee, Kangal hesabına geçtik. Gösterdiğim gibi az önce size göstermiştim. Yücelik üç çocuğun hiç kaybettiği maç yok. Full artı full win. Ondan sonra yüzde on K P'de. Ee, Hakkı'ya da buradan selamlar. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Elmas iki olarak bakalım ee, Yücelik üçte sırıtacak mıyız bakalım. İstanbul sunucunu seçtik. Başlattım, bismillah dedim. Arkadaşlar şimdiden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey sizin için. Mağazasında Fatih Marshall. Ama Yitik Spectre hakkı bu arada. Bu da Yitik Va-, e, Vandal'la sana hayırlı uğurlu olsun. Aldım kardeşim. Bakalım, bismillah dedik. Hadi arkadaşlar videoda görüşürüz. Betüş var.
Onlar yakar top oynarken ben topla tepeleri yakıyordum.
Hadi bakalım. Kimse birbirine küfür etmedi. Brimstone şekli. Hadi onu da sırıtmayalım. Hadi lan beyler. Brimstone'un almam biraz kötü oldu. Saniyeli falan filan değil smoke'ları da. Bakacağız, bakacağız.
Brimstone, senin kolundaki alet Kingdom'ın sistemine erişiyordu değil mi ya? Bir arkadaş sorduydu da.
Nerede oturuyorsun? Bana falan mı?
Çimentepe.
Ne?
Çimentepe.
Nasılmışsın sen ya?
Beyler e, A'yı ben İlkel.
Biliyorsun değil mi? <laughs> Çimentepe'ye bir bak ya.
Bu muydu? Hangisiydi lan?
Amına koyayım bu trap ne böyle?
Cypher'ı izlemedik mi?
Onunu sikeyim bu trap'e bak. <laughs>
Öğretme oğlum ya.
Bey sen birazcık da şurada oynasan dönmeli oyna.
Bence bu el C ya.
C var beyler.
Bomba!
Duman indi. Kuvvet işareti kurdu.
O ne oğlum?
B'ye dikkat edin.
C girdi ama.
O ne oğlum ya?
Biri işaretlendi. Çanta yolda.
Dönüyor.
İndir.
Arka gelmiş.
Neyse enti ya, İlker'in günü almaz.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar, bunları sikeceğim ben ya. Çok sinir oldum ki.
Kanka ben bir tane her türlü şey bırakacağım.
Birisi beklesin mi? B'ye girdi.
Görmedim.
Duman atıyorum.
Hem de çok hızlı girdiler abi.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
yirmi dört vurdum ya.
İkisi işaretlendi.
Oy oy oy.
Bir düşman kaldı.
elli beş elli beş helal lan.
C, C, C
Birlikte birlikte.
Helal lan.
Helal lan.
Bu da kendini zeki zannediyor ya.
Helal lan.
İşte takım gücü.
Bak bana bulldog götürebileceğim ya sana da bir.
Helal lan.
Dolduruyorum.
Şakadan şaka alırım ben.
Helal olsun.
Short'u alsaydın ya.
Korkmam.
Neyse tamam sen, sen bana ghost'unu atsana ya.
Bakın işte. Aslında bayağı keyifli.
Ee, beyler C'ye iki geçebilecek misiniz? Ben B'ye bir tane trap bırakacağım oynayacağım.
Oğlum sen C niye oynamıyorsun ki ya? Ben C'de oynamaya alışık
Kanka C'de,
lazım.
değilim ya.
C'de trap at yapacağım çok belli. Raid'de çok şey yapıyor direkt. Yani kırıyor, yapabileceğim çok C'de. Madem ne var sıkıntılıyım, ne yapacağım?
Oğlum yüksek bir elo değil ki amına koyayım.
lazım.
Düşünmez de o kadar.
Kanka Raze oynamak zor bir şey değil, sıkıntı o işte.
Dolduruyorum.
Ben gelirdim diye.
Nasıl smoke var mı?
Geliyor.
Bro oyuncak ya. Ağaç.
Duman indi.
Kanka ağaç tarafı iki üç var, haberin olsun, kalabalık ağaç tarafı.
Duman atıyorum.
D C'yi bırakmayalım keşke.
E girmiyor, fake de olabilir yani oğlum. Niye bıraktınız?
B önünde düştü.
Dibine.
Kırdı B'yi. Kanka C sızmıştı şelale yapsın bak.
Spike yerleştirildi.
Silah var.
Tamam C'yi bırakırsan direkt kurarım.
İndir.
Smoke var, nereye atayım?
Kuvvet işareti burada.
Çanta yolda.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Ya vallahi oğlum vallahi oyundan düştüm
Brimstone'un gücü adına beyler. Sakin, relax.
Silah var.
Kanka Allah aşkına şu şeyi salmayın ya, adamlar
Beyler, ben bu arada
Sen
bir şey söyleyeceğim. Ben çok iyi oynuyorum bu arada. Benim K D'm gözüküyor, söyleyeyim birisi. Özgüvenim gitti.
Baktım. Baktım K D'ne oğlum, çok iyisin bu arada.
Abi ne sırıtması ya.
Nickini gördükten sonra sonra K D'ni gördüm, oynamaya devam ettim.
Ama bak diyorum yani şu an mentalim düştü gibi biraz. <laughs>
Abi bunların sesi niye çok fazla ya?
Drop var mı ya? Atlan face.
Teşekkür ederim.
Fade at.
<clears throat> Attım attım.
Fade at fade. Ha. Tamam neyse.
İster misin benim?
Ekipman lazım.
Kanka B'ye satmasan.
Smoke geliyor aga.
Abi dönmeyin abi, reis dönme bak hemen amına koyayım.
Fade A'ya gel, Brim'e sal B'ye.
B'ye bakıyorum.
Duman indi.
Brim yakın olsun, yakın geçmiş
Burada orb alıyor. Bura var.
Brim dönsene, dön. Aldım ben burayı.
Döndüm aga.
B'yi saldım, ben dönüyorum.
Bir de B bende.
C var.
C C C.
İso sende orası.
Duman atıyorum.
Brim geç istiyorsan C'ye, ben aldım.
Kuvvet işareti
Spike C'de düştü.
Spike'a mole attım aga.
Abi nerede bir duruyorsun amına kodumun oğlunu, mal mısınız lan sen?
Duman atıyorum.
Şelale oynayabilir bak.
Spike yerleştirildi.
Yok oldu.
Oy iyi vurdu piç.
Mükemmel mükemmel.
Smoke olabilir abi. Smoke olabilir şunun üstünde.
Reis beni burada vurdu agalar.
Dengesizleştiriyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Fena
Oy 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 helal agam lan.
Oğlum biz bunu her zaman yapıyoruz da şey oldu ya.
Abi ne
Oyuna giremedik bir türlü.
Abi senin girmen lazım. Sen canavarsın.
Ben bile gelirim.
Benim K D kaç ya? Yüksektir herhalde.
bir bir yirmi dört I S O'da var. yüz yirmi maçta.
Aga benim K D kaç ya? Görebiliyor musunuz mu?
Dur bakayım biraz sonra. Seninkine bakamıyorum, isim kapalı. Tamam ben C'ye geçeceğim biraz sonra.
Ulti girerler ha.
Yo A'ymış A'ymış.
Duman indi.
Bunlar ulti basıyor ya.
Gökte ne var?
Bir tane B var. Bir B var, bir B var. Lan haritaya baktım ya.
Bir düşman kaldı.
O da
Kuvvet işareti burada.
Bekle vuracağım bekle.
Dibine.
Hani giremesinler yakala.
Görmek için kabus gücüne gerek yok.
Bana bir şey yok. Hiç oynayasım.
Oğlum bak gene söylüyorum, beş ulti adamlar hatta söylememe gerek yok değil mi?
Acaba B'ye girerler mi bir işte?
Ve çok yakın durmayın yani. Ulti multi yersiniz free kill düşmeyin ya. Direkt de alırız bence. Tüm skill'leri kullanırsan mental damage yerler.
Yani Her yeri boş bırakın. Ama bir işte.
Şuraya var ya, şuraya geçsem.
Çekilin yolumdan.
Aga C var, JETT C'de.
Dikkat dikkat.
C'yi full saldım.
Duman atıyorum.
Reis'in bombası falan gelir ha.
Ben de ulti atacağım, bir alırız.
C'de düşman görüldü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Kuvvet işareti burada.
Gel orayı nasıl
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Ah, göremiyorum.
O niye öyle amatörlük oldu ya?
Seni bir ben gördüm.
Allah.
Bir daha da benim sayfama gelmesin.
Yalnız harbi güzel trap ama ha.
Eyvallah eyvallah.
Biliyorsun işi.
Eze eze yendik be.
O reis, kap, o reis deli oldu, mal oldu amına koyayım.
Ekipman lazım. Sağ ol.
Bu yücelik üçte takıma göre oynayacaksın ya.
Kanka ben B'ye bir trap atacağım. Bir C'ye geçsin. Aferin Reis, böyle trap alacaksın C'ye geçeceksin tamam mı?
Ee?
Aferin sana.
Birim B kalsın ya. İki tarafa smoke
Cypher'a win aldırmam ben troll.
Çıldırt onları.
Trollemezsen var ya.
Cypher'a win yok.
Ulti var gene ha.
Var var.
Bir iş ulti basacak.
Duman atıyorum.
Girdi buraya.
Kuvvet işareti kur. Dibine.
Spike yerleştirildi.
Zayıflatıyorum.
Duman indi.
Bekleyin uçayım ondan sonra.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Jet low, jet low, jet low.
Duman atıyorum.
Beyler.
Dolduruyorum.
Siper oluşturuyorum.
Ultim hazır.
Ya oğlum.
C'de düşman görüldü.
Biri işaretlendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha neyse yani.
Yo kanka adam şey yaptı ya.
Güzel. Ultimiz var bizim ha. Zevkle alırız.
Duman atıyorum.
A'da var dönmeyin.
A'da birden fazla düşman.
Ultim var oğlum.
Burası.
A'da düşman var.
Duman indi.
Ah be abi.
Sol sol yakın. Ya
Kuvvet işareti burada.
Spike yerleştirildi.
Dibine.
Cypher'ın infosu yok. Arka bekliyor yüksek ihtimal.
Ayakta
Buraya belli ediyorlar ya.
Dikkat
Kanka C var C.
Duman indi. Kuvvet işareti kurdum.
Orada orada.
Spike yerleştirildi.
Silah.
Onun silahı.
Kapıyı açsana, kapıyı aç, ulti bas abi.
Heaven'da ya.
Kanka e, Ejder'i tekten.
Çöküyor. Biri işaretlendi.
C'de düşman görüldü.
Ya C'm var, duvarım var.
Mıhladım.
Tekten.
Lan altmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of. Yok abi ya. Nasıl veriyoruz amına?
Kanka C'yi ikilesene.
Kendimizle savaşmak bize ne
C'yi ikileyin şu an.
Ya hadi bakalım hadi.
Duman atıyorum.
Ben saldım burayı.
Smoke var mı? Brim smoke var mı?
Cypher lurk'te.
Brim smoke var mı?
Duman indi.
Fake verdim kanka sana ha.
Kanka bir smoke Allah aşkına be.
Pardon aga internette gecikme oldu.
Spike A'da düştü.
Duman indi.
Geldi lan.
Geldi lan. Geldi lan reis.
Dikkatimi tam
Bir düşman kaldı.
Kanka B'de.
B'de.
B otuz dört yedi.
Ve sona geldik.
Spike yerleştirildi.
Kaç yedi?
otuz dört.
Vallahi hiçbir şeyim yok ha.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Karımıyor bile amına koyayım.
Eğim, oyun, oğlum var ya çok yüksek ya. Sırıtmamaya çalışıyorum ama.
Çekilin yolumdan.
Yani C oynayacaklar.
Duman atıyorum.
C giriyor kanka.
Burası. Burası.
Nasıl bir siktimin evladı ya.
Duman indi. Dibine.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Of.
Çatırdattım.
İki girdi iki.
Spike A'da düştü.
Üçü de orada.
Kanka en koysana buraya.
Dolduruyorum.
Ultim var.
Spike yerleştirildi.
Duman indi.
Ve seksen o.
Böyle inersin.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Aldınız beyler beraber.
Gökte ne var?
Siktim onu beyler, siktim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Manyak manyak hareketler yapıyoruz, hadi bakalım.
Dolduruyorum.
Duman atıyorum.
Beyler ölmeyin beyler.
Kanka B girdi, B girdi, B girdi.
Kuvvet işareti burada.
Spike yerleştirildi.
Saygın biri, Saygın biri şurada.
Şurada.
Bir düşman kaldı.
Lan amına kodumu saldım.
Yanımdaymış. <laughs> Oğlum hiç görmedim ama.
Helal lan Fade.
Duman atıyorum.
Tek tuşla dünyayı kurtarıyoruz.
Fade eline sağlık agam. İyi girdik var ya.
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum asıl benim elime sağlık amına koyayım. İki enter aldım lan, ne istiyorsun?
Ay, aga bak sana yardıma duvara kırdım.
Gel,
Fade'e de baktım koşuyor adamların üstüne, onun da yanına gittim.
Ya kanka Cypher'ı nasıl görmedim hiçbir fikrim yok amına koyayım. Garip ya.
Dolduruyorum.
Cypher sen de gel bence ya.
Kardeşime de güven.
Şey at, spike at.
Adam.
Oğlum sen burada değil misin? Bu adam bana nasıl
Mermileri durduruyorum.
Ya bro üç üç. Sen nasıl öldün amına koyayım? B'ye gir, B kapıyı aç, B'ye gir.
Seni buldum.
Ha kapı.
Biri işaretlendi.
Duman altı. Dibine.
Çocuk.
Spike kuvvet işareti kurdu.
Arkaya hiç gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar timing yakalıyor.
Nasıl lan? Nasıl lan?
Kanka kapıyı açıyorsunuz, kapıya bakan yok. Biraz infolaşak bak, çok şey yapıyor. Çok sessiz kalıyor.
Kanka smoke vardı. Şurada smoke vardı.
Beni vurdu adam.
Reis o değil de sen nasıl öldün lan?
Oğlum, ben
Kanka C'ye gideceğim zaman beni dinlesene.
Oğlum.
Ben C'de kanka, ben C kamera açacağım.
Kanka.
Kanka hiç itiraz yok, ben C kamera açacağım. Kamerasının infosu olacak adamın. Direkt görülüyor zaten.
Odaklanıyorum. Burası.
Sayfa kamera attım.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Duman indi.
B'deki kapı da açacak ha.
Baş.
Spike C'de düştü.
Bu adamlar niye açıyor?
Etkisizleştirildi. Kameram yok edildi.
Bu I S O var ya fena felaket ya.
Ya sonradan bir şey yakalamaya çalışsan timing falan.
Dolduruyorum.
Bekle ben kapıyı oynayayım. Dur lan bakayım bir dolaşayım. kırk saniyemiz var.
Bizimkiler el aldı
Biraz...
Ölmem ölmem.
Kumar oynuyorum ha.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen.
Kamera devre dışı.
Beşli bela.
İkisinin mermisini vururum da.
Acemiler tereddüt eder. Hadi. Seni bomba.
Hedefi bu.
Almıyorlar da kanka, sadece şey yapıyorlar.
Duman atıyorum.
İndir.
Yok yemedi.
Ağaç giriyorum.
Duman indi. Kuvvet işareti kurdu.
Cypher C, Cypher.
Ya yedim amına.
Yürü git.
Bir düşman kaldı.
Backside bir backside.
Backside.
Nice.
Şöyle Bir çayı hak ettik ha.
Helal lan aga.
Orada beni kim zıplattı?
Seni evet orada biri beni de zıplattı. Jett'i yanlışlıkla vurdum amına koyayım.
Korkularının kokusu dağılmadan.
Benim satchel'ı attım. Uşak gene City çıktı beni vurdu, büyük ihtimal benim satchel yerde kaldı o.
Gel bir daha girek ya. A girdik ha.
Seni bulacağım.
Bu sefer
İkisi iş.
Cypher
üç üç üç.
Dön dön dönebiliyorsun dön.
Aynen aynen.
Dön dön dön. Enter aldım dön ya.
Cypher C, Cypher C açılmıştır. Açılmıştır Cypher C.
B'ye girsene ya. Gireriz bence. At at at.
Duman altı.
Siper oluşturuyor.
Kuvvet işareti burada.
Heaven'daydı.
Dibine.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Yanıcı var, yanıcı var reis.
Fade arkaya atsana.
Spike yerinde.
yüz üç kanka.
Gökte ne var?
Gel arkamı gelebilir. Cypher çok arkada.
Smoke smoke önündeki smoke.
Smoke yok.
Ön solunda lan direkt.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Üçte o da.
Siktirsin gitsin amına koyayım.
İşte bu.
Korkularını kullanın. Silahınız da olur, fark etmez.
Beyler bence gene bir A yaptık ya. Paralar yok. Ya da C mi yapsak?
Ya da beyler.
Yapmasınlar.
Ya da A'da gösterelim. Biz yavaşça oynayalım.
Kanka ekolar ama ekolar.
Tamam tamam tamam.
Cypher, Cypher kamera atıyor.
O yüzden
Cypher kamera atıyor herhalde. Cypher kamera attı.
Dikkatimi dağıtmayın.
Abi ultim gitti ya.
Bomba dostum yolda.
Dengesizleştiriyor.
Duman atıyorum.
Yes be.
Görüm.
Kuvvet işareti burada.
Plant al, satma abi bu oyunu bak. Silah düşürmüyorum.
Dolduruyorum.
Sana açık kuruyorum Ayso.
Tamam tamam.
Spike yerinde. Duman atıyorum. C'de biri var. Dibine.
Soluna attım yanıcıyı.
Al işte anasını s**eyim ya.
Vurursun vurursun.
Adam B'de.
Ha vur amına koyayım.
Vur lan.
Bir düşman kaldı.
Tekmili birden.
Reis on iki on dört kilo bak aldım.
Ben sayıda açıyor muyum?
Ben- ben trollüyorum.
İso, İso'yla beraber.
Oğlum ne sırıtması lan.
İso açıyor, sen ne açıyorsun? İso açıyor.
Hadi lan oradan. İso'yla beraber.
İso iyi ki varsın var ya.
Gel abi bu sefer
Bir tane daha raidimiz olsa senin şey bizim raid gibi vallahi.
Eyvallah. <laughs> Sal ilk bir sal bana.
Atsana tekrar.
Bu isteyin ben atarım ha. Ölen varsa istesin.
Aga ben direkt pikleyeceğim ya. Sikerim bunları.
Kanka stun, stun geliyor ya. Ulti multi de gelir.
Kamera atayım mı?
Ben atayım lan ilk
Kamera atarım. Sen at, sen at bana kamera atayım.
Kuvvet işareti.
Ya kanka böyle
Yok, özgüven işe yaramadı.
Yoklamayın da beni.
Fazla gaza geldik beyler. Bu oyun gaz oyunu değil.
İndir.
Adam bedavaya eğim koymuş vurdu.
Orada pik atıyor ya şu ince alana bak.
Geber.
Helal oğlum.
Mermileri durduruyorum.
İndir.
Basıyorum.
Aslında ultim var Cypher aga.
Kafes tetiklendi. Bana
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. B'ye gider misiniz?
Baker, Baker gir, Baker gir.
Kameran da var.
Gel gel dön dön B'ye.
Son otuz saniye.
Raid'in ultisi de var kanka.
Kanka yarım çekmiştir bu, kırk vurdum. Tam çekmeye parası yetmiyor.
Spike kuruldu.
Plant'in sesine ulti atın bence.
Alırlar ya. Üç body açacağınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı.
Oha!
Ölmüş lan ölmüş, pardon görmedim.
Son sayı.
Hadi sıkın.
Sırıt.
Takımdaki reis sapı.
Duman indi.
Hedefi bu.
Ekolar bu arada. Yarım
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? İndir.
Evan'da o çocuk.
Duman indi.
Karanlık çöküyor.
Ağaç olabilir ha. Şu smoke atıyor.
Spike yerinde. Dibine.
Ha, güçlü çocuk. Site'da site'da la.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen altı jet. Mınak.
Al böyle de gidelim.
Helal helal.
Kanka aklımda çok farklı şeyler vardı. Aklımda çok farklı şeyler vardı.
Ostana dikkat et ha. Atar bu sefer.
Der, kamera bekle.
Ultisi de var
Bekle kamera bekle. O P'yi göstermiyor. O P dikkat et. Belki çok bekliyordur.
Duman atıyorum.
Bey açılıyor beyler, yılanlıyor. Sesini duydum.
Bomba dostum yolda. Bomba!
Duman indi.
Siper oluşturuyor.
Yakala.
Ultim var beyler.
Kırıp geri döndü. Kırıp geri döndü.
City.
B kapı geldi.
Kanka.
Birader ağaçtaki vursana şu adamı.
yüz yirmi
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bas bas.
Var?
O yüz yirmi yedi.
Dibine.
Ha hele hadi lan.
Yedim lan onu. Yedi amına koyayım.
Ne?
Böyle bir şey yok ya.
Bir düşman kaldı.
İşareti kurdu.
Saldıranlar kazandı.
Boşuna getirmediler.
Taşıdım lan, taşıdım. Ananı sikeyim, hiç sırıtmadım. Ananı satayım. Beyler bomba bir like bekliyorum. Oğlum.